Evet, bugün mendil katlama etkinliği yapıyoruz. Önce mendilimizi güzelce seriyoruz. Sonra uçlarından tutuyoruz. Tut anneciğim iki ucundan. İki ucundan tutuyoruz. Katlıyoruz ortadan ikiye. Sen de aynısını yapar mısın?
Yapmam.
Neden?
Ben gideceğim oraya.
Ama katlayacağız. Katlama etkinliği yapacağız. Kıyamıyor musun katlamaya? Evet. Tamam. Şimdi evet, böyle katlıyoruz. Düzelttik. Teşekkür ederiz.
Ona kimin üstünde koy.
Üst üste koy. Etkinliklerimizi takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. El sallar mısın anneciğim? Bay bay.